Dil dudak tembelliği. Dil dudak tembelliği remix adam.
Hayır, asıl videosunu açsaydın.
Dil dudak tembelliği probleminiz varsa her gün mararla barba, mererle berbe, mırırlı bırbı,
Ya o da remix, benim koyduğum remix zaten de.
Ha, Marar'la Berber.
mirirli birbi, mororlu borbo, mörörlü börbü, mururlu burbu, mürürlü bürbü çalışmasını
Hı, aynen bu.
Bu dayıyı bir kere gördüm de ben bunun lan ne oluyor pışık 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 bir şey gidiyor.
yirmi tekrar yapın.
Bir espri olduğunu anlamamıştım.
Espriye dönüştü daha doğrusu.
Ya ilk izlediğimde dayı yok <laughs> diye yapmıştım bunu, gülmüştüm kendi kendime ama o kadar yani. Adam kendi kanalını ne? Adam kendi kanalını izlemiyor. Lan nasıl izleyeyim? İşten yeni geldim ama.
Senin bir de o bundan bir önceki e, LoL videosunu izlemen lazım.
Bundan bir önceki oğlum şey değil mi? Filasik. Filasik izledik ya, beraber izledik hatta. Bir kısmını.
Hayır. Ne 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 de önemli. Hayır o değil.
Ben de video atlıyordu falan.
Hayır o değil.
Reis'in götünü sikeyim. Rest atmak için götünü yırtıyor pezevenk. Bak.
Can izlemiş mi? Can anlar.
Kendine neyi ne
Bir tane video var komikli.
ne nereden anlayacak? Bu arada ben bu sesi inanılmaz gıcık kapıyordum. Hangi sesi lan? Ne oldu? Çalamadı mı pezevenk?
Mararla Barba'ya mı? <chuckles>
Kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun yani? <laughs> Adam banlamış ama. Banlamış ama. Şey yapmamış. Engellememiş.
Ya. Sonalı video, sonalı video.
Oğlum onu izledim ya.
İzledin mi hepsini?
Evet.
Hayır izlemedin.
Oğlum lan paylaştım bile ben onu. Insta'ya attıklarımı izliyorum ben.
Ya o değil. Prens değil. Videoyu.
Ha öyle, yok onu izlemedim. Bugün kapanışta hatırlatacağım.
Tamam. Kapanışa kadar durursam. Şafaklar nerede?
Şafak şey oynuyor Atlas. Orospu şey.
Hmm.
Bak taktiği biliyor ha çakal. Biliyor şey oynamak istiyor.
Bararla berber demiyor. Mararla barba, mererle berbe diyor.
Yo barara bar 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 diyor işte.
Hayır. Mararla barba.
Marar kim amına koyayım? Konuyla alakası var Marar'ın şu an. Ya beni bir rahat bırak. Ben onu ilk bu arada Can bana Instagram'dan yazdı bu şeyin aynısını. Ben onu berberle beraber diye okudum ilk.
Ne?
Shurima'nın hazinesinden bir bu kaldı sanma.
<clears throat> Bu arada teşekkür ederim. Şeye edemedim orada. Videoyu sonuna kadar izliyorsan eğer. Etkileşim olsun diye. Yorum atıyorsun, onun için gerçekten teşekkürler de. Bir de sonuna kadar izliyorsan eline emeğine sağlık.
Hain! Seni çölün kumlarına gömeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bağıramıyorum ya akşam. Ya gece yayın kötü oluyor ya. Normalde onu tam yapardım ben de işte. Biz niye savaşmıyoruz oğlum? Biz önüne girecek Lee Sin var. otuz bir çekiyor arkada.
Yeniler insanlığı daha yüce bir yere taşır.
Bir de Lee Sin güçlü yani.
Ya ondan kaçıyorsun, o geliyor. Ne oldu? Yemedim. Amına koydu.
Onları kuma göm.
Aha, Rakan çok iyi girdi.
Katıl ve yükselişe.
Ulan ah be şeyim olacak, aim olacak. Ben oraya girerim. Ya gittiler. Der. Ya çok uzattın teşekkür lafını, aklımda espri unuttum. Amına koyayım, herife teşekkür ediyoruz gene yaranamıyoruz. Sonra ben suçlu oluyorum. Yok bizi unuttu, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Oğlum atmayan tonla insan var yani. Niye atana teşekkür etmeyeyim ki?
Mesela ben.
Mesela Ece amına koyayım harbiden. Ece daha hiç bir kere attı sanırım.
Attım bu arada. Birkaç kere attım.
EVELYNN videosunu attı. Birkaç kere attı, bir kere attı. Ona EVELYNN videosunu attım.
Uykudaki bu dünya artık
Hayır, birkaç kere attım. Yalan
Ben
uyanmalı.
söylüyorsun.
açıklamaya şey yazdım diye. Editörle uğraştım böyle oldu yazdım diye. Asla sıkılmayacağım değil mi? Oğlum Lee Sin niye gidip kesmedin? Ölmekten mi korkuyorsun aramda? Ay tipini sıfatını sikeyim.
Shurima'yı
Götüne sok o paraları. Ih mı?
Hı hı, soktum.
Lan Lee Sin misin sen?
Hı hı.
Hı, sen naz değilsin.
kaybolup gitmiş her şeyi yeniden bulacağız.
La gitsene la, gitsene la. La attın köyü tutturdun köyü, gitsene oğlum.
Emir verildi.
O E senin götüne sokacağım seni. Dojlamıyorum lan. üç vuruyor zaten ama. Oh canımı değsin, ne güzel yedin amcık.
Her kum tanesinde imparatorluğumdan bir iz var.
K D A'sını sikeyim onu. Tamam buna gitme ama. Geç kaldın artık. Sonra fulledi adamın canını sen gelene kadar. Swain'cim o E'yi çekerken sola gitmek sadece rakip sana yakınken işe yarar. Ama oğlum salağa öyle bomboş yürüyorsun orada.
Kaderimizi kendimiz yazacağız.
Çok gerginim neyse. Orhan abi taksiciyle kavga etti, ona gerildim herhalde.
Taksiyle mi geliyorsun? Wow.
Taksiyle gelmiyorum. Orhan abi taksiciyle kavga etti diyorum oğlum. Bak Orhan abi diye birini tanıyorum.
<unintelligible> Servisçi mi?
Taksiciyi tanımıyorum.
Yakında
Servis.
Orhan abi servisçi mi?
herkes davamıza inanacak.
Evet.
Orhan abi.
Bir anda üç kere kornaya basıp camdan kafasını tutup amına koyduğumun gerizekalı taksicisi diye bağırdı. <laughs> Bu arada çok tatlı bir adam ona rağmen. Artık taksici ne yaptıysa ben anlamıyorum pek.
Bana güven.
Baba ben neyim?
Ben alabilir miyim?
Swain'in şeyi mi? Bu adamı kesemeyiz burada. Bu adam bir siker.
Bu şanlı mirası devralacaksın.
Allah Ece gitti. Vaa, dolandırıldık la. Ece gitti la.
Yemek servisi.
Be. <laughs> Ne servis yapıyor? Üş.
Ali'ye evde servis yapılıyor, sen bilmiyor musun?
Oğlum benim uşağım var.
Evet.
Kapının ağzında bekliyor şu an. Çay getirecek bana birazdan. Çay getir lan. Tükürüm amına koyayım, nasıl çay?
Wow.
Nasıl sinirlendiysem.
Wow. Ben de alayım bir tane ne olur. Bak bak nasıl iltifat etti ya.
<laughs> Can bazen bana yürüyor amına koyayım. Korkmuyor değil biliyor musun? Yemeği diyor çocuğa sikecek benim günahım.
Eyvallah.
Abi, Orhan abi de yürüyor bana. Geçen uyudum yolda. Geldik şey diyor, Ali'ciğim uyan ya.
Ya çok, eee, içten.
Çok tatlı adam ya. elli yaşında var ha. Aynen kanka oradayım bak. Bak oradayım bak. Dans edeyim ben. Bak onu yedim. Az daha yaklaşsın sikeceğim belanızı da.
Askerlerim ileri! Onları kuma göm.
Ben hiç gıdıklıyorum adamları.
Seni kes. Amına koydum öl. Ultiyi ters attık gibi.
Ben niye gıdıklıyorum?
Samimi olma ileride öl. <laughs> Yok ya bir dahaki ay işi bırakacakmış. O, o, o raddeye gelemeyiz. Neydi o laf? Sekreterini kendi çayını kendi alır mı? Öyle bir şeydi.
Şurima'nın ilk buluyor.
Doğru bir lafmış bu arada.
Ulan ben Ece bu lafa sinirlenecektir diye düşündüm söylerken.
Ama öyle yani.
Onayladı amına koyayım.
Trip atar çünkü. Ya ben de bir tanesini alayım artık lütfen.
Ay. Ne güzel sıçrattı çocuk. Bak geldim. Bir anda kule altına gittim. Hiçbir şey yok.
Askerlerim ileri! Onlara gerçeği göstereceğim.
Seni öldüreceğim. Sen öl. <laughs> Ben bekleyemem oğlum sizin kadar arkada. Ben sıkılıyorum. Ahri öldü. Ece de öldü. Ay Lee Sin ölüyor mu? Oh. Öldü piç. Oh ne güzel herkes öldü. Ne güzel daldım öyle. Hepimiz birimiz daha ne kadar kalacak. Muhtemelen yirmi üç Nisan'da iki ve iki gelir. Arena.
Ya amına koydum ne? E. E öldüm. E.
İyi oldu.
Orospu Master'ı çok ult attı ya.
Canım yesin.
Şey Q attı. Şansa.
Hak ettim.
Oy arena istiyorum ya. Arena güzel ya, eğlenceli oluyor. Biz Ece ile bir ara arena sayesinde R P kazanmıştık.
Hı.
Sen aldın değil mi o R P'leri? Unutmadın ama.
Aldım galiba. Bilmiyorum ki. Kutu veriyordu.
Özlem'deki var.
R P almadım.
Ha, sen sıralamada düşük kalmışsın.
Ben çok oynamadım ya onda.
Ya bir sitenin arenaya özel turnuvası vardı. Arenada
Teto.
e, win aldıkça o şeyde turnuvada sıralama kasıyordun.
Teto Game.
Neydi? Lepo mu?
Teto Game. Teto.
Öyle miydi adı? Adını hatırlamıyorum.
Hatırlıyorum. Teto Game.
Ama katılım da bedavaydı yani. O işte girmiştik öyle, katılmıştık biz de. Oynuyoruz zaten diye. Yükselmiştim ben. Bayağı yükselememiş o kadar. Ben bir altı yüz R P falan kazandım.
Sen çok oynadın. Ben o kadar oynamadım.
Birinciye iki bin R P veriyordu amına koyayım. iki bin mi üç bin mi R P veriyordu birinciye. Bilsem girerdim. Ben de şans... Oğlum şeyden öğrendim ben. LoL Instagram kanalından öğrendim bunu. Şansa karşı amına koydum. Niye öldürdün beni? Sen de gel. Ne oldu, yemedim. Hayır. Hayır dedim oğlum. Daha niye deniyorsun ama? Hayır dedim bir kere. Vurmaya başladı bu. Bunu dojlamak lazım. Nereye geliyorsun amına ya? Manyak koç.
Ya bir tane de ben alayım Allah aşkına ya.
<laughs> Bir tane alayım ya, algı iki tane aldım. Gerçi istediğim bir kostüm yok.
Benim var savaş tavşanım M F.
Bende var abi. Lan savaşta dışarı M F çıktığında Ece galiba ağlamıştı. Yani ağladı dediğim gözüne yaş gelmedi de yani. İsyan etti yani ufak.
Zaten sende iyi bir M F kostümü var yani. Çelik, çelik bilmem ne.
Lan! Ulan Swain'i dojlayalım dedik, B C'yi yedik değil mi? Bu arada o, o sahnede benim gözlerim bulandı biliyor musun? Bir an kontrolümü kaybettim böyle.
Bu yükselişle
Evet.
Ben Ali'ye hükmediyorum.
güneş gibi doğacak.
Her türlü her hesabı bende.
Bir Instagram yok ama.
Ama Allah bilir aynıdır şeyi.
Yok değil.
Hayret nasıl? Adamları sıkıştırdı oraya, kule altında kesti ya.
Oğlum az değilim ben. Benim işim bu. <laughs> Ne güzel mal oldular ama.
Ölümün yüce bir amaca hizmet
<laughs> Oğlum çok iyi değil miydi? Buraya klip alsana biraz. Bu, bu arada yemin ederim sana oyuna gram alakam yoktu onu yaparken.
Bana hizmet et. Yere karşı.
Adam öldü ama. Bir de bir tane asker. Ya iki asker. Allah. Bırak! Aha. Ulan biri bana geliyor. Bak şu çalıda biri var.
Ne oluyor lan? Aa! Can galiba klip almaya gitti. <laughs> Bak geldi.
Galiba.
<laughs> Taze taze. Hmm. Yılda bir mi oluyor? Benim her hazır maçımda gerçekleşiyor bu. Çünkü ben harika bir hazır oyuncusuyum. Ya yürü git. Manyak. Oğlum sen deli misin lan? Rahat bırak beni lan. <laughs> Manyağa bak. Azmış bu. Ateşli emojiyi nasıl yapacağımı bilemedim. iki nokta P attım ama.
Nereye?
Ateşli emoji nasıl yapılır ki? Ters Q mu?
Göz, e, hayır.
Hareketli emote atabiliyor muyum ya? Bilmiyorum. Nereye lan? O ateşli emoji mi?
Göz kırpan emoji atma. Evet. Göz kırpıyor.
Ya beni bir sal, beni bir sal. Ben galiba bunu siktim. Bana sinirlenmiş bu, bilenmiş bana. Dönerek dans eden doku. Ne o, gif mi attın çete? <laughs> Nereye ekleniyor bu? Nereye ne eklemeye çalışıyorum ben anlamadım. Aa.
Ben atıyorum ha. Can atmıyor.
Biliyorum biliyorum. Yazıyor zaten çetelerde de. Geçen...
Bu seni can attı zannettin ya.
Geç buradan.
Tabii efendim.
Geçemezsin. Amına koyduğum. Sen hep beni susturuyorsun.
Kimse Shurima'nın gücünden şüphe etmesin.
Ölmedim. Keşke ölseydim oğlum. Şuradan bir lüden sekecek, öleceğim şimdi. Amına koydum. Ölmedim. <laughs> Master nasıl mal oldu? Oğlum bak tabii efendim gelmiyor. Geçen de gelmedi. Tabii efendim sıkıntı mı var?
Ver paramı.
Paramı geri istiyorum. Da geldi. Bana gelmedi, ben mi? Kaçırdım mı acaba? Lan ne oldu bir anda kule patladı. <clears throat> Sen dikkat dağınıklığı sıkıntın var. Senin de Türkçe an- anlatım bozukluğu sıkıntın var. Sen dikkat dağınıklığı sıkıntın var. Nasıl bir- nasıl nasıl yargılardan uzaklaşıp hemen seni yargılamak? Hemen seni yargıladım. Benim yargım kaynadı arada, gördün mü? Aa enayi. Kaç. Ultisi hoşa gidecek. Aha başkasına yapmıştı.
Abi ya.
Ay başkası da Ece'ymiş ama. Lan gitmez olaydım. <laughs> Arkamdan adam geliyor diye kaç. Bonk. Bonk sesli bir kere vuruyor, görüntüde iki kere oluyor. Yeterince kısmamışım video süresini. Kısarız gene. Sıkıntı yok. Anlık bir pak diye vurup kaybolur. Hatta o, o kadar kısacağım ki sadece vuruş efekti bile olmayacak. Sadece sıfır nokta iki saniye.
Askerlerim ileri!
Ay nereye geldik? Marala barba, marala benim. Oğlum ya Master Yi bana yapıyor ya. Ve tepki veremiyorum adama çünkü bizim takım ebesin amına gitmiş. Şey yapıyorum. Topa yarıdayken video bitecek. Nasıl? Oğlum bunun sesi çok yüksek ya. Bunun sesini kısmak lazım.
Benim param bitti. Para ver.
Niye?
Bitti. Para ver.
Yeşil ekran kalmış. Götüne sokacağım o işleri. <laughs> Bak.
Abi bence o, o olmaması gerekiyor bence de bu arada.
Ya öyle bir şey yok yok.
Tamam.
Yok. Onun olayı o. Mimo. Marar mararı biliyorsunuz. Yeşil ekranı bilmiyorsunuz amına koyayım. Kulenin amına koydum. Yok o kuleyi alacağım. İnat ettim o. Ölümüne de olsa o kuleyi aldım. Oy. Dön Kate şey kes sorgu. Kesiyor ha. Oğlum senin pasifin niye o kadar az vurdu lan? Hey adam. Ne oldu oğlum adam kuadrattan? Benim kule patladı. Benim gene. Küstü benim kule gene. İzleyici ödülü.
Amına koyayım.
Yana yana öldü amcık. Allah gitmişti.
Fethet! Shurima'nın iradesi bende vücut
Niye sana soruyorum ki ben? Ben kendim de soruyorum.
Yürüyün askerlerim!
Ama öldüm Master Yi. Harika. Yok lan eve geldim on dakika sonra yayın açtım oğlum ne şey. on ikide ben yolda oluyorum şeyde Pendik'te. Ne Pendik'i amına koyayım Tuzla'da.
İmparatoruna itaat et. Yaşasın
Amına koydum. Sakın şöyle.
Kader kimseye insaf
Lan. Lan. on bir buçukta çıkıyoruz bak. on bir buçukta mesai bitiyor. Ee, on bir kırk beşte hareket. Tamam diyorsun ki Gebze'den Maltepe'ye on ikide varmıyor mu? Bana para ver. Bana para ver.
Güneş gibi yeniden doğacak.
Ölüp duruyorum zaten.
Askerlerim ileri!
He vurmarım tabii.
Damarlarımda akan kadim bir güç var.
Ay yanlış yere gittim. Mehmet'i şişlemiş. Oğlum ne vurdu lan bana? Şunu ben savaşırken şöyle atsalar Rakan kombosunu, Lee Sin kombosunu. Hani Aa İzzet geldi. Aleykümselam. Ben de bugün Ezreal'e Q atacağım yere E atınca aynısını. <laughs> Lan ben şuraya W atıp E atacaktım. Şuraya gittim yanlışlıkla. Ne yapıyor? Base'e vuruyor. Aha inhibitor açıldı. Geliyorum. Mararlamaya geliyorum.
Ne?
Ne oluyor? Orospu çocuğuna bak. Sıçra attı sıkmak için.